Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Bugün Fırat'la birlikte para kazandıran 3 tane uygulama tanıtacağız. Başlayalım mı?
Başlayalım kardeşim.
O zaman hemen ilk uygulamayla başlayalım. İlk uygulamamız Artıway'ın uygulaması.
Başlayalım kardeşim.
Eski ismiyle Bonus Pay. Bonus Pay artık Türkiye'de Artıway ismiyle faaliyette.
Ki yeni güncellenen uygulaması var arkadaşlar.
Evet.
Bonus Bey uygulamanız varsa hemen bir güncelleme atın. Bomba gibi bir uygulamayla gelmiş Artıway.
Kesinlikle öyle. Ben bu arada giriş yaptım kendi bilgilerimle. Çok kısaca istiyorsan artık bilen biliyor ama biz bir Artıway'ı de hemen bir anlatalım.
Evet.
Artıway sizin internetteki alışverişlerinizde sizin bonus, yani aslında para kazanabileceğiniz mükemmel bir oluşum.
Kazanıcı.
Zaten internette harcamalar yapıyorsunuz.
Alışveriş yapıyorsunuz arkadaşlar. O alışveriş yapmışken de neden bonus kazanmayasınız?
Aynen. Artı üye işyerleri var.
Artıway de bunu sağlıyor.
Pardon, sözünü kestim. Üye işyerleri var.
Estağfurullah.
Üye işyerleriyle bu kendi anlaşmasına göre siz onlardan bir bonus kazanıyorsunuz. Daha sonra da bu parayı isterseniz, bu bonusu da isterseniz kullanabilirsiniz ya da size para olarak geliyor.
Alışverişlerde
Para kazandırıyor.
geliş.
Hemen geldim şuraya. Uygulamayı açtım. Şu an burada mağazalar var. Yukarıdan aşağı doğru bütün mağazaları zaten burada görebilirsiniz. Boyner, Trendyol, Morhipo, AliExpress gibi. Burada da yanda kalp olan yerleri ben favoriledim. Hatta tık diye AliExpress tekrar Marco Polo diye yapayım. Favorilediğiniz zaman
Hemen arkadaşlar favoriyi eklediğinizde o mağaza ile ilgili bir güncelleme varsa, bir kampanya varsa hemen size Artıway onun bilgisini veriyor.
aynen. Zaten şu an favorilere geldiğimiz zaman da orada görebilirsiniz.
Favorilere giriyorsunuz.
Favoriler kısmında bizim burada dur, gidemedim.
Aynen. Gittin gittin.
Gitti mi? Ha, favoriler kısmında aynen gördüğünüz gibi gittim şu anda.
Tabi tabi.
Marco Polo, Booking.com, AliExpress benim favorilerimi aldıklarım burada gayet gözüküyor. Onun dışında kategoriler var. Artıway'in üye işyerleri, yani kategorik olarak da burada görebiliyorsunuz.
Aynen.
Mesela Fırat yeme içmeye çok meraklıdır. Mesela bak bakalım ne varmış.
Severiz. Severim.
Marketlerde var.
Markete girdin.
Mesela burada Carrefour çıktı. Carrefour'dan bonus varmış mesela. Al buradan daha sonra kullan. Ne istersen buradan görebiliyorsun.
Tabii canım.
Bir de ara diye bir yer var. Burada mağaza arayabiliyorsun.
Direkt mağazaya bakıyorsun, kontrol edersin.
Mesela DNR D yazdım direkt çıkacak.
DNA.
Yazamadım. Ha, D yazdım direkt.
Heh, şimdi yazdın.
Benim internet biraz sıkıntı oluyor. Evet, DNR diye hemen çıktı. Bu şekilde gayet güzel. Onun dışında devam ediyorum. Şurada öneriler diye bir kısım var. Gördüğünüz gibi burada fırsatlar, kuponlar ve bonus artış diye yerler var. Fırsatlarda şu an fırsatlar var. Şu an mesela 42 tane fırsat var. Asos'ta mesela bonus varmış. İşte Morhipo'da bonus varmış. Ne diyor? İpek Yol'da %70'e varan indirimler var mesela. Bu fırsatı şu an bize haber veriyor. Bütün hepsini burada görüyorsunuz. Kuponlar var. Kuponlarda işte Pancho'da %10 indirim varmış. Orada bir şey varmış. Kısaca bize daha fazla para kazandırmak için daha da çabalayan bir yer burası da.
Onlarla ilgili bilgi veriyor. Evet.
Bonus artışı diye bir yerde var. Bonus fırsatları. Kısaca Artıway uygulaması her zaman zaten Artıway para kazandırıyor. Uygulaması da para kazandırıyor. Bence kesinlikle indirebilirsiniz diyelim ve ikinciye devam edelim. Sıra geldi ikinci uygulamaya. İkinci uygulamamızın ismi Sinemia. Hemen giriyorum. Sinemia Benim çok sevdiğim bir uygulama.
Ben de bunu senden şimdi yeni öğrendim yani.
Yeni yeni öğrendim. Evet.
Yeni öğrendim. Gerçekten müthişmiş ya.
Hemen anlatayım. Sinemaya mesela sinemaya gidiyorsun. Ne kadar mesela normalde sinema?
Herhalde 20-25 o civarda değişiyor.
20, tamam. Sinemaya şöyle bir şey. Buradan bir üyelik paketi seçiyorsun sinemaya da. Mesela bir aylık diyelim. Bir aylık üyelik 89.90 TL diyor mesela aylık. Her ay boyunca 90 TL. Bir aylık 90 TL veriyorsun. Ve tüm Türkiye'de istediğin sinema salonunda, istediğin seans, saat, her gün, her film 2D, 3D, IMAX izleyebiliyorsun.
Allah.
Tabii
Gözlük ücretleri de dahil yazmış bir de.
öyle mi yazmış? Gözlük de dahil.
Gözlük ücretleri. <laughs>
Evet. Ya aslında yani çok sinemaya giden insanlar için, yani çok olmasa bile atıyorum ayda 3-4 kere gidiyorsanız burada parayı çıkartıyorsunuz.
Abi ne çıkartıyorsun ya? Yani her hafta işten sonra ya da bir şey hafta sonu zaten birer filme gitsen bir ayda rahat çıkartmış oluyorsun yani.
Evet. Yani mesela şey de var. 12 aylık paket de var. Yani 12 ay boyunca 60 TL verirsen, yani 12 ay ödemeye okeysen 60 TL de var aylık.
Evet.
O zaman daha rahat çıkartıyorsun. Ya sinemaya bence çok güzel bir uygulama. Size para kazandıracak bir uygulama. Bence deneyebilirsiniz arkadaşlar siz de.
Abi tabii yani dedim en basit ufak hesapta direkt çıkartıyorsun yani.
Aynen öyle.
Direkt çıkartıyorsun.
Ya uygulamanın içinde hani başka işte filmlerle alakalı bilgiler var, işte bloglar var. Buradan filmlere göz atabiliyorsunuz, yorumlar var filan. Ama bence işin en kritik kısmı bu. Yani sinemanın en güzel özelliği o.
3D daha pahalı bu arada.
Ha, 3D daha pahalı.
3D daha pahalı.
Gözlük de var.
Gözlük de var.
Veriyorsun.
O onun için indir.
<laughs> Gözlüğe takıldı ya.
İndir.
Evet arkadaşlar, indirin, kullanın, para kazanın, devam ediyoruz o zaman. Ve sıra geldi son para kazandıran uygulamamıza.
Son.
Bugün bayağı para kazandık. Biraz daha para kazandık dedik. Foap isminde bir uygulama var. Foap aslında bir fotoğraf uygulaması gibi duruyor ama bir fotoğraf uygulaması gibi tam değil. Şöyle ki
Zaten onun kısaltılmışı herhalde FOP. Ha, fotoğraf application.
ha <laughs> olabilir.
<laughs>
Evet, burada milletin fotoğrafları var. Yani takip ettiğiniz insanların fotoğrafını görebilirsiniz. Ben şu an pek insanları takip etmiyorum. Alakasız insan şu an çıkıyor ama buradan bir çıkayım.
Evet.
Mesela burada bir fotoğraf koyuyorsun. Daha sonra yüklüyorsun. Bir site var foap.com diye. Foap.com bir stok imaj sitesi. Senin fotoğrafına satın almak isteyen insanlar çıkıyor.
Hı hı.
Daha sonra onlar foap.com'a para veriyorlar. Foap.com'da sana fotoğrafına 5 dolar veriyor. Yani ki bir fotoğrafı birden fazla satabiliyorsun. Ben bayağı araştırdım. Oradan para kazanabiliyorsun. Veya burada missions diye bir yer var.
Vay.
Yani görevler İngilizcesi. Burada markaların bazı yarışmaları var. Mesela burada Pepsi'nin işte yaz anları diye bir yarışması var. Winter Moment kış anları diye bir yarışması var. Burada giriyorsun içine, bu konuyla alakalı bir şeyler söylüyor. Diyor ki işte Pepsi işte ne bileyim şişesinin gözüktüğü bir yer olsun, git karda kışta çek, yaş bu olsun filan falan. Kazanırsan da sana 200 dolar bir ödülü var bunun. Yani bu yarışmanın 200 dolar ödülü var. Diğerlerinin biraz daha farklı olabilir. Mesela bunun 100 dolarmış. The Beauty of Asian countries gibi. Buradan yarışmayı kazanırsanız da size para kazandırıyor. Ya yarışmadan ya da stok fotoğraftan para kazanabiliyorsunuz.
İyiymiş ya.
Ben kendim denemedim, kazanmadım işin doğrusu ama yani internette yani çok fazla okudum.
Denenir mi? <laughs> Bayağı bir şey yapan.
Bu gerçekten düzgün bir site ve çalışıyormuş. Hani para kazanmak isterseniz bence bu uygulamayı da bence deneyebilirsiniz diyelim.
Deneyebilirsiniz.
Ve bugün 3 tane para kazandıran uygulama tanıttık. Hepsini arkadaşlar indirebilirsiniz. Hepsinin linkleri zaten aşağıda. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.